Geliyoruz manşetimizdeki özel haberimize, cezaevindeki Emniyet Müdürü Hanifi Avcı'nın Canlı Gazete'ye yaptığı açıklamalara. Hanifi Avcı biliyorsunuz polis içindeki cemaat yapılanmasını ilk ele veren, bu konuda kitap yazan bir uzman. Şu anda cezaevinde. Biz de cezaevine yazılı olarak ilettik sorularımızı. Cevaplar da kendi el yazısıyla geldi, bir mektup şeklinde geldi. Hanifi Avcı o mektubunda ve cevaplarında hükümet cemaat kavgasına değiniyor, sorularımıza cevap veriyor ve bu kavgada iki tarafın da kaybedeceği öngörüsünde bulunuyor. İşte Hanifi Avcı'nın o cevapları.
Hanifi Avcı'nın Canlı Gazete'ye gönderdiği mektup toplam 8 sayfa, 9 soruya verilen cevaplardan oluşuyor. El yazısıyla yazılmış. Avcı'ya göre AK Parti ve cemaat arasında bir sorun çıkacağı belliydi ama bu kadar şiddetli kavgayı Avcı da beklemiyordu.
Devleti dışarıdan yönetmeye kalkmanın bir süre sonra sorunlar yaratacağını, güç hükmetmenin bölünemez sahiplik istediğini, ondan dolayı iktidar gücüyle sorun çıkabileceğini düşünüyordum. Ama bu boyuta gelebileceğini, bu kadar şiddetleneceğini tahmin etmezdim doğrusu.
Eski polis şefi Hanifi Avcı cezaevine girmeden önce Haliç'te yaşayan Simonlar ismiyle bir kitap yazdı. Devletteki ve özellikle emniyetteki cemaat yapılanmasını anlattı. Pek çok kişiye göre, hatta şimdilerde AK Parti çevrelerine göre o kitap yüzünden içeride. Avcı'ya göre cemaat yönlendirmeli, yargı büyük hukuk ihlalleri yaptı. Ama kimse ses çıkarmadı. Sessizlik cemaatin daha da güçlenmesine ve dozajı arttırmasına neden oldu. En sonunda da en büyük gücü iktidara hedef aldı. Peki kavgadan kim galip çıkacak? Muhafazakar ve milliyetçi kimliğiyle bilinen Hanifi Avcı'ya göre ilahi adalet yerini buluyor ve iki taraf da kaybedecek.
Tüm görülen zahiri sebeplerin ardında gerçek sebebin yapılan bunca haksızlığı ilahi iradenin kabul etmediğine inanıyorum. AKP cemaat çok çalışıp önemli mesafeler almalarına rağmen çalışma gayretlerinin ötesinde destek, yardım gördüler. Çalışmalarının iki katı nimete kavuştular. Ama verilen nimetin değerini bilmeyip bu gücü zulüm, baskı, yıldırma, insanlara zarar vermede kullandılar. O kadar ağır şeyler yaptılar ki şimdi ilahi irade verdiklerini almak ve yaptıklarının karşılığı birbirine düşürdü. İki büyük güç karşı karşıya geldi. Bu ülkede başkaları bu güçlerle mücadele edemez. Bunun sonunda iki taraf da kaybedecek ve gerçek güçleri hak ettikleri yere gelecek. Fazla nimet olarak verilenler alınacak.
Hanifi Avcı emniyetteki tasfiyeyi de yorumladı. Yeni atamalar için ilk an tedbiri dedi.
Cemaatin milli olduğu yabancı ülke ve devletlerle işbirliği yaptığını zannetmem. Bilgim yok ama ihtimal vermem, ancak böylesi bir cemaat ve gücü yabancı devletler, servisler kullanmak, sızmak, yönlendirmek ister ve uğraşır. Boş bırakmaz.
AK Parti'ye göre cemaatin arkasında dış mihraklar var. Peki Hanefi Avcı'ya göre de öyle mi?